Sarı Lacivertçi Mikrofon YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Fenerbahçe için gerçekten çok ama çok kritik bir döneme giriyoruz. Bugün de sizin için bu hareketli gündemi e, masaya yatırıyoruz.
Hoş bulduk.
Evet, gündem çok yoğun, beklentiler tavan yapmış durumda.
Neler var peki gündemde? Şöyle bir bakalım. Şampiyonlar Ligi yolundaki o dev maçlar, ses getiren transfer iddiaları ve tabii ki e, Jose Mourinho faktörü.
Aynen öyle.
Elimizdeki haber akışı, işte duyumlar, muhabir bilgileri ve tabii taraftar arasındaki tartışmalar.
Bunlar üzerinden Fenerbahçe'nin yakın geleceğine bir bakacağız.
Gerçekten de hem saha içi hem saha dışı hareketliliğin yani zirve yaptığı bir dönemdeyiz. Özellikle Avrupa sahnesi çok belirleyici olacak gibi duruyor.
Kesinlikle.
Şimdi altı Ağustos'ta deplasman, on iki Ağustos'ta Kadıköy'de Feyenoord maçları var. Bunlar sadece tur atlama maçı değil bence.
Değil tabii.
Sezonun genel havasını, hedeflerini, hatta belki transferleri bile şekillendirecek karşılaşmalar bunlar.
Çok doğru. Tur gelirse playoff'ta Benfica Nice galibiyle eşleşilecek ki bu da artık Şampiyonlar Ligi kapısını sonuna kadar açmak demek.
E tabi Devler Ligi bambaşka bir seviye.
Elenirsek Avrupa Ligi grupları cepte ama yani beklenti açıkçası Devler Ligi. Yönetimin Alanyaspor maçının ertelenmesi için T F F'ye başvurması da aslında bu maçlara verilen önemi net bir şekilde gösteriyor, değil mi?
Kesinlikle. O başvuru bile başlı başına bir mesaj.
Peki Feyenoord, yani sadece isim olarak mı güçlü yoksa sahada da ciddi bir tehdit mi oluşturuyorlar? Ne dersin?
Yok yok, Feyenoord kesinlikle hafife alınacak bir rakip değil. Hatta e, son hazırlık maçında Wolfsburg'u dört sıfır yenmeleri bence bayağı bir güç gösterisiydi.
Evet, o skor dikkat çekiciydi.
Sadece skorda değil olay, oyun tarzları da önemli. Çok tempolu oynuyorlar, topu hızlı dolaştırıyorlar ve özellikle yeni transferleri Stein gibi hani dinamik oyun kurucu özellikli oyuncularla çok tehlikeli oluyorlar.
Anladım.
Fenerbahçe'nin bu tempoya hem fiziksel hem de taktiksel olarak cevap vermesi şart. Özellikle orta alandaki o geçiş hızlarını iyi kontrol etmek gerekecek. Yani sadece Stein'a odaklanmak da yetmez, takım olarak pres güçleri çok yüksek bir ekip.
Anlıyorum. Yani bayağı çetin bir taktiksel savaş bizi bekliyor orada. E, bu savaş öncesi kadroyu güçlendirme çalışmaları da tam gaz devam ediyor tabii.
Hem de nasıl?
Gündemin zirvesindeki isim malum, Kerem Aktürkoğlu. Yağız Sabuncuoğlu'nun dediğine göre oyuncuyla prensip anlaşması yıllık dört buçuk milyon euro civarında. Başka duyumlar beş milyon euro altı diyor ama rakamlar aşağı yukarı o civarda.
Evet, rakamlar büyük.
Rakamlardan da öte Mourinho bu transferi neden bu kadar çok istiyor, o konuşuluyor daha çok.
Ya Mourinho'nun aradığı profile çok uyuyor aslında. Sağ ayaklı, içeri kadebilen, skora direkt katkı veren bir kanat oyuncusu. Klasik Mourinho kanadı yani.
Tam istediği gibi.
Bir de Portekizli hocanın ligi tanıyan, hani adaptasyon sorunu yaşamayacak isimlere yönelmesi de çok doğal bence bu aşamada.
Mantıklı.
Görüşmeler de sürüyor bildiğimiz kadarıyla. Sercan Hamzaoğlu Hakan Safi'nin Portekiz'de olduğunu söyledi. Yağız Sabuncuoğlu menajer Cenk Melih Yazıcı'nın Lizbon'da masada olduğunu belirtti. Hatta Fabrizio Romano bile teyit etti. Yani uluslararası bir boyutu da var işin.
Evet, o da önemli bir detay. Ama işin içinde tabii şeyler var. Benfica'nın kendi Şampiyonlar Ligi maçları öncesi satmak istememesi durumu var. İstenen yirmi yirmi iki milyon euro gibi yüksek bir bonservis var ve Fenerbahçe'nin bunu aşağı çekme pazarlıkları var. Kolay değil yani. İşte tam burada taraftarın kafası biraz karışıyor. Kerem'in geçmişi, özellikle rakip takımdaki kariyeri, bazı saha içi, saha dışı olaylar, bunlar ciddi bir tartışma konusu.
Evet, evet.
Bu transfer camiayı birleştirmek yerine böler mi acaba endişesi hakim. Bu risk nasıl yönetilebilir sence? Bu arada izleyicilerimiz, siz ne düşünüyorsunuz bu transferle ilgili? Yorumlarda lütfen belirtin, tartışmaya oradan devam edelim.
Çok haklı bir nokta bu. Bu transferin iletişim yönetimi, yani saha içi performansı kadar kritik olacak bence. Avantajları ne? Yerli statüsü çok büyük avantaj. Lig tecrübesi var, hocanın onayı var, bunlar cepte.
Evet.
Dezavantajları ise işte senin de dediğin gibi camiadaki o potansiyel ayrışma ve tabii yüksek maliyet. Bir de Galatasaray'ın kardan yüzde on pay alacak olması durumu var on iki milyon euro üzeri kar için. Bu da işin finansal ve rekabet boyutunu iyice karmaşıklaştırıyor. Hatta İsmail Yüksek takası gibi iddialar bile konuşuldu.
Evet, o da vardı.
Ama Yağız Sabuncuoğlu'nun ailesi İstanbul'da ev bakıyor bilgisi hani transferin artık son aşamaya geldiği ihtimalini bayağı güçlendiriyor gibi.
Bakalım, göreceğiz. Kerem manşetleri süslerken diğer arayışlar da devam ediyor tabii. Özellikle orta saha için Benfica'dan Florentino Luis ismi çok konuşuluyor.
Evet, o da çok sıcak.
Hatta Kerem ile bir paket anlaşma olabileceği otuz milyon euro gibi bir bedelden falan bahsediliyor. Bu ne kadar gerçekçi sence? Ve Luis takıma ne katabilir?
Florentino Luis yani klasik bir altı numara. Top kapma becerisi yüksek, pozisyon bilgisi iyi, oyunu geriden kurabilen bir oyuncu. Eğer bu transfer gerçekleşirse, ki maliyeti çok yüksek, orta sahanın dinamizmini ve savunma direncini ciddi şekilde artırabilir. Ama dediğim gibi otuz milyon euro ve Kerem ile paket iddiaları. Bunlar transferin ne kadar zorlu olduğunu gösteriyor.
Zorlu, evet. Bütün bu isimler, harcanan çaba, Mourinho'nun geçen sezona göre transferde daha aktif ve daha ısrarcı olduğunu gösteriyor sanki, ne dersin?
Kesinlikle öyle hissediliyor.
Özellikle Şampiyonlar Ligi maçları öncesi takımın hazır olmasını istediği ve yönetime bu yönde bir baskı yaptığı da konuşuluyor. Taraftar da biraz sabırsızlanıyor gibi, değil mi?
Evet evet. Mourinho'nun acil koduyla hareket ettiği çok net. Geçen sezonki gibi transferlerin son güne kalmasını kesinlikle istemiyor. Şampiyonlar Ligi ön elemeleri gibi kritik maçlara tam ve hazır bir kadroyla çıkmak istiyor. Taraftardaki sabırsızlık da bu beklentiyle çok paralel. Yönetimin bu dengeyi kurması lazım. Hem doğru isimleri bulmak hem de zamanlamayı iyi ayarlamak gerekiyor.
Gerçekten de Fenerbahçe için kader anlarının yaşandığı bir yaz mevsimi. Şampiyonlar Ligi var, yıldız transferler konuşuluyor, Mourinho etkisi, çok heyecanlı bir bekleyiş içindeyiz hepimiz. Bu yoğun gündemi de takip etmeye devam edeceğiz tabii ki.
Belki son bir düşünce olarak şunu sormak lazım. Eğer Kerem gibi tartışmalı ama potansiyeli yüksek bir transfer gerçekleşirse ve diğer büyük hamleler de yapılırsa, Mourinho'nun üzerindeki o anlık başarı baskısı ne kadar artacak? Bu yüksek profilli kadronun ve devasa beklentinin getirdiği ağırlık, belki de sezonun en büyük meydan okuması olacak.
Çok doğru bir nokta. İşte bu meydan okumaları ve Fenerbahçe ile ilgili en güncel gelişmeleri, analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen.
Evet, abone olmak önemli.
Videoyu beğendiyseniz de bir beğen tuşuna basmanız bize gerçekten büyük destek olacaktır. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.